Arkadaşlar tekrardan merhaba. Derece Rehberliği video serisinde üç dört haftada bir yeni video yükleyip bu yolda size elimden geldiğince yol göstericilik, yol arkadaşlığı yapmaya çalışacağımı söylemiştim. İlk videoda neler demiştik, neler konuşmuştuk. Paragraf çözmeye başlayacaktık. Bu alışkanlık haline gelecekti. Matematik temelimiz varsa problem soruları çözmeye başlayacaktık. Bu da alışkanlık haline gelecekti. Günlük rutinimiz haline getirecektik bu kısmı. on beş soru paragraf, on soru problem. Bu aynı şekilde sürecin sonuna kadar devam edecek. Yavaş yavaş iyileştirmeleri hafif hafif küçük küçük göreceğiz. Bunu bir anda paragraf netlerinde bir yükselme, ben paragrafı anlamaya başladım, çözmeye başladım, netlerim çok arttı, soruları rahat çözüyorum olarak bakmayın. Çok yavaş işleyen bir konu. Tekrardan söylüyorum, hiçbir şekilde moralinizi bozmayın. Sürecin başından sonuna kadar devam edip karşılığını öyle alacağımız bir konu, paragraf konusu özellikle. Bununla beraber tarihin ilk ünitesindeki videoları izleme tavsiyesinde bulunmuştum. E, yavaştan ya bitirmiştir ya bitirmeye yaklaşmıştır. Günde bir saat tarihin ilk ünitesinin videolarını izleyen arkadaşlar ve soru bankasından da peşine hemen bu ünitenin sorularını çözmemiz gerektiğini, konu konu gitmemiz gerektiğini söylemiştim. Tarihten devam edeceğiz aynı şekilde. Çünkü tarih çok geniş bir konu ve ne kadar erken bitirip tekrar aşamasına ne kadar hızlı geçersek o kadar avantajlıyız. Tarihte çok fazla bilgi var. Sorular nereden geliyor bunu anlamamız lazım, bunu analiz etmemiz lazım. Bununla beraber ikinci bir tekrar yapmamız lazım. İkinci üniteye geçeceğiz. İkinci üniteye geçerken de ekstra olarak tarihte şunu yapacağız. İkinci ünitenin videolarını izlerken yine konu konu aynı çıkmış soru bankasından soruları çözeceksiniz. Bununla beraber artık ikinci bir tarih soru bankanız olacak. Herhangi bir yayıncılıktan önerdiğim kaynaklardan birini alabilirsiniz. Ya da daha güncel, daha hoşunuza giden bir kaynak bulduysanız Ö S Y M'nin soru tipine yakın bir kaynak, onu da alabilirsiniz. Çok mühim değil. Bu ikinci kaynaktan da tarih soru bankasından da bizim bitirdiğimiz tarih ünitesinin soruları çözülecek. Yani bir tekrar kitabı gibi kullanacağız biz. Peşine hemen biz ikinci üniteyi dinlerken ilk üniteyi unuttuk mu acaba? Karışmaya başladı mı? Bunun geri bildirimini alacağız. Bu çok önemli. Çözümlü soru bankalarından bu tekrarı yapmak bilginin kalıcı hafızaya atılması için çok önemli olacak. Belli aralıklarla direkt arada bir ünite olarak bu soru bankalarını bitirene kadar devam ettireceğiz konuları. Bununla beraber çalışmayı artık iki saatten üç saate, iki saat elli dakikaya çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belli bir masada durma alışkanlığı kazandık. Belli bir ders çalışma alışkanlığı kazandık, odak alışkanlığı kazandık. Bu odak alışkanlığı kazandıktan sonra yavaş yavaş vitesi yükseltmeye başlayacağız. iki saatten üç saate çıkarabiliriz. iki saat kırk beş elli dakikaya çıkarabiliriz. Sizin yoğunluğunuza göre bu değişir. Havalar da soğumaya başladıkça daha kolay masada kalabileceğiz, daha kolay ders çalışabileceğiz diye düşünüyorum. üç saate çıkardığımızda fazlalık zamanı ne yapacağız? Nerede değerlendireceğiz? Fazlalık zamanı benim tavsiyem bir genel yetenek dersinde değerlendirmek. Bir genel kültür ve bir genel yetenek dersini beraber yürütmenin ben çok faydalı olduğunu, e, psikolojik açıdan, mental açıdan da ders çalışmayı daha kolaylaştırdığını düşünüyorum. Türkçe ya da matematik, benim tavsiyem matematiği seçmeniz. Eğer matematikte temeliniz varsa sadece soru bankasından soru çözmenizi öneriyorum. Bir sayısal öğrencisiyseniz, sayısal çıkışlıysanız, eğer temeliniz yoksa da şu şekilde yapacaksınız. Önce konunun videosunu, ilgili konunun videosunu izleyeceksiniz en baştan başlayarak. Bununla beraber diyelim ki temel kavramlar videosu izliyorsunuz. Elinizde tavsiyem İlyas Güneş'in Güneş'in fasikülleri var.
Konu konu. İlyas Güneş'in temel kavramlar fasikülünü alabilirsiniz. Başka bir hocanın, dinlediğiniz hocanın fasikülü olabilir. Onu alıp siz o konunun sorularını ayrıntılı bir şekilde çözeceksiniz. Niye fasikül öneriyorum? Fasikülde konuya odaklı soru daha fazla oluyor. Sizin de yeni öğrendiğiniz için bol örnek görmeye, bol soru çözmeye ihtiyacınız oluyor o konuda. Fasikülden giderseniz temelden gitmiş olursunuz. Bundan sonra soru bankası aşamasına geçeceksiniz. Temeli olan arkadaşlara göre biraz geriden geliyorsunuz. Bunun farkında olarak belki yirmi dakika, yirmi beş dakika, yarım saat daha fazla çalışabilirsiniz. Matematik özelinde de. Ekstra bir çalışma gerektirebilir temeli olmayan arkadaşlar için. İkinci öneri videom bu şekilde. Süreci üç saate çıkararak bu dediklerimi yaparak devam ettirirseniz iki üç hafta daha bu şekilde yapmanız bence yapabileceğiniz en iyi yol olur. Umarım çalışmalar iyi geçer ve bu sürecin sonunda emeğinizin karşılığını alırsınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.